Çanakkale, Türk İslam tarihinin dönüm noktası. Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerden birini oluşturan Çanakkale cephesi, Türk tarihinde ayrı bir öneme sahip. Bu cephe, İtilaf devletlerinin Batı cephesinde yaşadıkları çıkmazı gidermek, İstanbul'a ulaşmak gibi hususlar dikkate alınarak açılmıştı. Bu amaç doğrultusunda 3 Kasım 1914'te başlatılan bombardıman, 18 Mart 1915'e kadar birkaç kez tekrarlandı. Bu bombardımanlarda giriş bataryalarını yok eden İtilaf devletleri yine de istedikleri sonuca ulaşamadı. Türk tabyalarından açılan ateşler etkili oldu. Bouvet, Irresistible ve Ocean savaş gemileri isabet alarak battı. Gemilerin batmasında Nusret mayın gemisinin 8 Mart 1915'te döktüğü mayınların da büyük etkisi oldu. Inflexible, Suffren ve Gallius savaş gemileri de ağır yara aldı. Bu durum karşısında Birleşik Filo Komutanı gemilerine Bozcaada'ya çekilme emri verdi. Yaklaşık 7 saat devam eden şiddetli muharebe sırasında İtilaf Devletleri donanması Türk mevzilerine tonlarca mermi yağdırdı. Bu kadar yoğun bir ateşe rağmen Türk ordusunun zayiatı 24 şehit, 43 yaralı oldu. Deniz Harekatı, Birleşik Filo'nun savaş gücünün üçte birini yitirdiği ağır bir yenilgiyle son buldu. Ancak bu yenilgi Çanakkale cephesinin tamamen kapanmasına yol açmadı. İtilaf Devletleri kara gücünün de dahil edildiği yeni bir taarruz hazırlığı içine girdi. 18 Mart Deniz Zaferi, Türk askeri için 25 Nisan 1915'te başlayan kara muharebelerinde büyük bir moral kaynağı olmuş, bu ruhla yapılan savaşta İtilaf güçleri tamamen Çanakkale cephesinden atılmıştır.
Evet, Çanakkale Deniz Zaferi'nin 101. yıl dönümü, Türk İslam tarihinin dönüm noktası olan bu anlamlı gün vesilesiyle Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da bir mesaj yayınladı. Baş mesajında Çanakkale emperyalizme ve İslam'a karşı saldıranlara karşı bir liderin ve topyekün milletin zaferidir dedi. Çanakkale Zaferi'nin 101. yıl dönümünü büyük bir coşku ve heyecanla kutluyoruz. Bütün dünyaya Çanakkale geçilmez dedirten bu büyük zaferi bize armağan eden bu milletin kahraman evlatlarının aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyoruz. Mehmet Akif, Çanakkale Harbi'ni ele alan şiirinde şöyle der. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? Diye soruyor mısralarında.
Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir. Savrulur enkazı beşer. Dünyada eşi benzeri olmayan bu savaşın bir tarafında ülkesinin işgal edilmemesi için direnen Anadolu'nun yiğit evlatları, diğer tarafındaysa insanlığını kaybetmiş bir vahşetle saldıran emperyalist ülkeler topluluğu vardı. Ama ellerinde döneminin en güçlü silah ve mühimmatı olan Haçlı ordusu Çanakkale'yi geçemeyecekti. Çanakkale zaferinden sonra çıkan gazetelerde o tarihlerde yarbay olan Mustafa Kemal için Allah'ın yardımıyla zaferler elde etmiş komutan denilmekteydi. Hakikaten Çanakkale'yi kazandıran ruh ne silah gücü ne yanındaki devletlerin desteğidir. Çanakkale iman gücüyle kazanılmıştır. Belki de hiçbir savaşta bu kadar olağanüstü hal ve manevi himmet hissedilmemiştir. Esasen Çanakkale Savaşı'nı zafere dönüştüren ruh, bugün yitirdiğimiz ama muhtaç olduğumuz bu haldir. Atatürk yeni bir devleti ve cumhuriyeti kurmayı düşmana karşı mücadelesinde aldığı manevi yardımla başarmıştır. Çanakkale emperyalizme ve İslam'a karşı saldıranlara karşı bir liderin ve topyekün milletin zaferidir. Bugün Türk devletini yönetenler dünkü o asil ruhtan, o muhteşem mücadeleden ve o sarsılmaz imandan örnek almalıdırlar. Dileriz bu zaferler unutulmaz, bizleri ileriye hazırlamak için hep diri tutulur. Bu dilekle bu büyük zaferi bir kez daha kutlar, aziz şehitlerimize rahmet dilerim. Profesör Doktor Haydar Baş, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı.